Rave'de gençler Mehmet'i bekler. Açtık odayı, taga gelin bebekler. Hani neredeler o yöneticiler? Biz taga alım yapıyoruz, kızlar bizi bekler. Hadi manitler, size iyi nöbetler. Açtık odamızı, hey o da ne? Birileri demiş taktakiler çingene. Sen bak hadi işine, hergele. Tak sahibi koskoca Mehmet R. Aldık elimize Kalaşnikov, girdik tagımıza, adı Moskov. Rave'de olmuş millet toy, biri sana sallarsa boş koy. Eskisi gibi değil burası fantastik, ama dinledik Moskov grubunda bombastik. Taşlar direk, kaldırım taçtı, Adel Moskov Mehmet'e kaçtı. Bose Okan'ın kafasını yardı, Moskov tagı Rave'de sınırları aştı.